Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Gezegeni kanalımızda Football Manager iki bin on altı kariyer bölümümüzün Beşiktaş kısmında, kariyerimizin Beşiktaş bölümünde mi diyelim artık, ne diyelim ona. Ee, dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bir önceki bölümü izlemediyseniz eğer hemen sağ üst köşeye çıkan etiketten bir önceki bölümümüze gidebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşeden kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınıza göre bu kariyerimiz ilerliyor. Biliyorsunuz, bunu tekrar altına çize çize söylüyorum. Bu kariyerimizi hep birlikte oynayacağız arkadaşlar. Dedikten sonra şöyle fikstürümüze baktığımız zaman gerçekten kötü bir geçmiş bölüm yaşadık. Ee, Antalyaspor kendi evimize bir sıfır mağlup olduk. Daha sonra deplasmanda Lazio'ya üç sıfır mağlup olduk Avrupa Ligi maçında. Ee, bir nevi Eskişehirspor üç bir galip geldik. Moral motivasyon açısından iyi bir bitiş oldu bizim için. Bu arada kanalda, e, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ben. Biliyorsunuz bir Beşiktaş kariyerimiz var. E, bir de Oyun Gezegeni F C kariyerimiz vardı hatırlarsanız. Eğer izleyenleriniz varsa bilirler. Oyun Gezegeni F C kariyerimizi sonlandırmayı düşünüyorum. Sadece ve sadece, yani başka oyunlarımız zaten devam ediyor ama Football Manager olarak sadece ve sadece bu kariyerimize odaklanmak istiyorum. Her gün bu kariyerimizden yeni bir video atmayı düşünüyorum. Ara ara da Football Manager'ları ile isterseniz eğer, e, oyuncu incelemeleri şeklinde de yeni, e, oyuncuların incelemeleri de gelebilir arkadaşlar. Tabii siz isterseniz. Ancak Oyun Gezegeni F C kariyerimizde noktalamayı düşünüyorum. Siz buna ne dersiniz arkadaşlar? Sadece sadece bu kariyerimiz üzerine odaklanılıp, e, hep birlikte sizin isteklerinizle, sizin önerilerinizle arkadaşlar Beşiktaş'ı ya da Beşiktaş'tan sonra kendimizi diyelim, yani kendimizi teknik direktör olarak kariyerimizi, e, ulaşabildiğimiz en üst noktaya ulaştıralım arkadaşlar. E, bu konuda sizin fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar dedikten sonra evet, bölümümüzün ilk karşılaşması kendi sahamızda olacak arkadaşlar. Kendi sahamızda Bursaspor'a karşı oynayacağız. E, takımımızda bayağı sakat futbolcular var. Baktığınız zaman, e, Tolga Zengin, Andreas Beck, Alexis Delgado, Veli Kavlak, Tolgay zaten normal sakat ve Aras Özbilis sakatmış şu an. Ancak zaten şu anda bizim takımımızda değil kendileri. Şöyle baktığımız zaman Mario Gomez iyileşmiş, Ricardo Quaresma'yı, ee, he, <laughs> Yabancı kuralına takılıyoruz arkadaşlar. <laughs> on bir tane yabancı kuralından dolayı Ricardo Quaresma'yı şu anda kadroya alamıyorum sanki, görünen o. Ancak baktığım zaman, e, şöyle bir şey yapsam, İsmail'i oynatsam, Pele'yi çıkartıp Quaresma'yı alırım. Tamam. Bu karşılaşmayı böyle başlamak istiyorum. Ricardo Quaresma da her an takıma, e, müdahale edebilmek için ofansif yönü güçlü futbolcu olduğu için, e, ilk en azından ilk on sekizde görmek istiyorum kendisini. Evet, hırslı bir şekilde oyuncularımıza gazımızı verdik arkadaşlar. Bireysel konuşmalarını da yaptık ve karşılaşmaya Bursaspor başladı. Hadi bakalım çocuklar, başarılar kramponlarınızın çivilerine güçlülük versin <laughs> Allah. Yemedi yani, bir kafiye uydurayım dedim ama olmadı arkadaşlar. Dakikalar şimdi on yedi sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Bursaspor'u ağırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kim var topumuz? Zivkovic sola saldı. İsmail Köybaşı. İsmail ortaladı. Mario Gomez. Zivkovic sıfır. Zivkovic. Andrea Zivkovic dakikalar yirmi ikiyi gösterirken takımımızı bir sıfır öne geçirdi Bursaspor karşısında. Andrea Zivkovic çok dar açıdan takımımızı bir sıfır öne geçirmeyi başardı. Dakikalar yirmi ikiyi gösterirken Bursaspor karşılaş-, karşısında arkadaşlar bir sıfır öne geçtik. Artık ilk yarıda son beş dakika bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor Bursaspor karşısında. Ve ilk yarı sona erdi arkadaşlar. Şöyle, e, oyuncularımıza hırslı bir şekilde iyi oynadıklarını ancak daha da iyi oynayabileceklerini söyledik ve ikinci yarı için sahaya gönderdik takımımızı. Şöyle hırslı bir şekilde yine yaratıcı olmaları konusunda konsantre olsunlar aynen. Şimdi Lucas Romero, Marcelo, Marcelo saldı, Payja, İsmail yetişti, ortaladı da arkada Zivkovic vurdu direkten, Romero vurdu, defanstan döndü. İkinci gole çok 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 fazla yaklaştık ancak top direkten döndü. Dakikalar elli altı elli sekiz oldu. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor Bursaspor karşısında. Mario Gomez çok etkili değil. O yüzden Mario Gomez'i çıkartıyorum. Yerine Cenk Tosun'u alıyorum. Aynı şekilde Payja'nın yerine de Ricardo Quaresma'yı oyuna sürüyorum. Dakikalar altmış ikiyi gösterirken arkadaşlar bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor ve, e, iki oyuncu değişikliği birden yaptık. En azından bir gol daha bulabilirsek, e, maçı rahat rahat en azından izleyebiliriz diye tahmin ediyorum.
Şimdi Atiba kullandı. Oğuzhan, Atiba, Sosa sola döndü. İsmail Köybaşı. İsmail geriye döndü Marcelo. Marcelo kaptırma, kaptırma Marcelo, aman aman aman, kaleciye döndü Boyko. Denis Boyko uzun oynadı. Cenk'ten Quaresma'ya. Quaresma, Marcelo, Oğuzhan, Sosa. Tekrar Oğuzhan'a. Cenk Tosun. Cenk, Zivkovic. Cenk sıyrıldı. Cenk çok sert hareket Fatih'ten, sarı kartı var. Hakem yanına çağırıyor Fatih'i. Fatih ikinci sarı kartı görecek mi? Evet, ikinci sarı kart ve kırmızı kart. Bursaspor on kişi, dakikalar altmış altı. Quaresma kullandı ancak top out'a gitti. Haklı bir ee, kırmızı kart bence ikinci sarı karttan Ricardo Fatih. Bakalım maç sonundaki hakem yorumlarında neler olacak. Dakikalar yetmiş dokuz, bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor arkadaşlar. Mutlak gol pozisyonumuz çok fazla yok ancak oyunun hakimi bir nevi biziz diyebiliriz. Şimdi Duştak. Traore, Traore, Traore vurdu, out'a gitti. Çok tehlikeli geldi Bursaspor. Maçın son anlarında beraberliğe çok yaklaştılar ancak top out'a gitti. Artık maçı son bir dakika diyebiliriz. Rodolfo derken ee, hakemin bitiş düdüğü geldi arkadaşlar ve karşılaşmayı bir sıfır galip bitirmeyi başardık. Bu moral açısından bizim için de iyi oldu. Şu anda ligde beşinci sıradayız. altı maçta on bir puanla beşinci sıradayız. Bakalım hakem iyi bir maç yönetmiş. Maçı tesir edecek niteliği bir hata yapmadı. Verdiği kararların büyük bir kısmını doğru. Demek ki Bursaspor'un görmüş olduğu kırmızı kart doğruymuş. Çok fazla da üzerine tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçımız iki gün sonra UEFA Avrupa Ligi'nde kim neydi? Bir dakika. Slovan Liberec. Slovan Liberec karşısında olacak arkadaşlar. Hemen hatta geldi. Hiç aynen kesmeyelim buraları. Devam edelim aynı şekilde. İki günde bir maç yapıyoruz. Ee, oyuncularımızın doğal olarak kondisyonlarında ufak tefek sıkıntılar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı seçim deyip baktığımız zaman İsmail Köybaşı'yı çıkartacağım ancak çıkartamayacağım. Pele kayıtlı değil. Andreas Beck sakat. Başka da sol bek yok. Hadi bakalım, hayırlı olsun. İsmail oynayacaksın kardeş, <laughs> yapacak bir şey yok yani. Ee, baktığım zaman Zivkovic'i dinlendirmek istiyorum bu maçta. Yerine Matheus Pereira. Şöyle Cenk Tosun'u oynatacağım. Ricardo Quaresma'yı ilk on birde başlatmayı düşünüyorum. Jose Sosa'yı çıkartıp ee, yerine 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 kimseyi alamıyorum. Aynen. Alamıyorum değil, alırım. Şöyle Oğuzhan'ı forvet arkasına oynatıp Lucas Romero'yu da Necip'i de alırsam tamamdır ya. Baya baya bir rotasyon yaptık bildiğiniz ya. Neredeyse takımı değiştirdik. Ee, aşırı sakatlıklardan, cezalardan dolayı gördüğünüz gibi yedeklerde iki kaleci almak zorunda kaldık arkadaşlar. Ee, başka bir değişiklik yapmamıza çok fazla da gerek yok diye düşünüyorum. Karşıdaki takım e, Slovan Liberec çok fazla kuvvetli bir takım olmadığı için bu kadar e, şey yaptım. Siz söyleyin, rotasyon yaptım. Hani daha dişli bir takım olsaydı bu kadar rotasyon yapmazdım. Ee, ideal on birimize daha yakın bir on bir ile kadroya çıkmayı, e, sahaya çıkmayı sağlardım. Ancak e, Slovan Liberec ve kendi sahamızda oynayacağımız, oynadığımız için bunu birazcık daha nasıl diyeyim gevşek tuttum diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Slovan Liberec atak yapma girişiminde. Kratek, Jirus, Kratek. Ancak Quaresma geldi, topu aldı. Mateus Pereira, Oğuzhan, Ricardo Quaresma. Quaresma sağa döndü, Mateus Pereira. Bindirme yapan Serdar. Serdar'a. Serdar. Necip'e. Necip'ten Atiba. Tekrar Serdar'a. Serdar ortaladı ve faul ve aynen faul. Mario Hajek'in hareketi. Dakikalar on biri gösterdiğinde penaltı kazanıyoruz. Penaltı kazandık. Topun başına geçen futbolcu Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma vurdu, kaleci kurtardı. Quaresma on ikinci dakikada penaltı kaçırdı. Şimdi Oğuzhan. Oğuzhan ortaladı. Kim var orada? Cenk var orada. Cenk vurdu ve gol. Cenk Tosun dakikalar on üçü gösterdiğinde bir sıfır öne geçirdi takımımızı. on birinci dakikada Quaresma penaltıyı kaçırdı ancak Cenk Tosun on üçüncü dakikada takımımızı bir sıfır öne geçirmeyi başardı. UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci karşılaşmamızda bir sıfır öndeyiz Slovan Liberec karşısında. Şimdi Yefremova İsmail geldi, girdi araya. Quaresma. Quaresma, Oğuzhan. Oğuzhan'ın pası Cenk'e. Cenk sağda Mateus Pereira. Saldı Serdar'a. Tekrar Pereira. Ortada Oğuzhan. Serdar'a. Serdar ortaladı. Cenk vurdu. Defans. Mateus Pereira. Serdar bir ortada. Quaresma var ortada. Quaresma kaptırdı topu Quaresma. Yefremov. Yefremov aynen. Rodolfo girdi araya derken simülasyon da geldi, girdi araya ve pozisyon falan yok size dedi. Quaresma bir sakatlık geçirdi. Kondisyonu bayağı bir düştü. İlk başta yavaş yavaş kendini toplamaya başladı Quaresma.
Dakikalar otuz sekizi gösteriyor. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor Slovan Liberec karşısında. Mateus Pereira, Ricardo Quaresma'ya. Quaresma topu kaptırdı Quaresma. Şimdi Kırtek, Kırtek, Kırtek vurdu. Defansımız araya girdi. Quaresma'nın hatasını az daha golü yiyecektik. Az daha beraberlik golünü kalemize görecektik. Ricardo Quaresma'nın bireysel hatası diyebiliriz. Şimdi bir orta geldi. Necip, Atiba. Atiba Quaresma'ya aldı topu Quaresma. Quaresma ancak yine kaptırdı Ricardo Quaresma topu. Şimdi Jirus. Jirus uzun oynadı. Kırtek. Kırtek ortaya çevirdi. Yefremov, Rojka ancak orada bir karambol ve maalesef golü yedik. Andrei Rojka'nın golü dakikalar kırk beşi gösterirken bir birlik eşitliği sağladı Slovan Liberec ve ilk yarı bu skorla sona erdi. Ee, oyuncularımıza bu işin hiç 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 iyi olmadığını söyledik ve ikinci yarı için takımımızı sahaya gönderdik. İkinci yarıya başlayan Slovan Liberec. Ee, şöyle pres, daha fazla risk almamız gerekiyor bence ve sadece hücuma odaklanmamız gerekiyor bence. Roşka, Yefremov direkten döndü. Oo, ikinci yarıya golle başlayacaktı az daha Slovan Liberec. Gerçekten e, sıkıntılı, tehlikeli. Ricardo Quaresma patladı resmen, bildiğiniz patladı yani. Yavaş yavaş e, maça müdahale etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Necip'i çıkartıyorum. Onun yerine de Lucas Romero'yu alıyorum. Lucas Romero'yu şöyle iki yönlü olarak kullanmak daha mantıklı olur diye tahmin ediyorum. Dakikalar altmış. Durum bir bir arkadaşlar. Ee, Quaresma'nın bir penaltı kaçırdığı karşılaşmada UEFA Avrupa Ligi'nde kendi sahamızda bir birlik eşitlik devam ediyor. Şimdi Bartek. Orada tehlikeli paslaşmalar. İsmail girdi araya. Paja. Paja alamadı topu. Neçman. Mayrik. Ancak İsmail uzun oynadı. Kuçar girdi araya. Atiba şimdi orada alamadı topu Atiba. Şimdi Oğuzhan. Oğuzhan saldı Paja. Paja'dan Cenk Tosun. Cenk vurdu ve gol. Cenk Tosun dakikalar yetmiş biri gösterirken durumu iki bire getiren gol attı. Paja'nın asisti, Cenk Tosun'un golü. Durum iki bir oldu.
Marco Paja asist maça e, sahaya girdikten sonra asistini yaptı ve Cenk Tosun'un kendisini ve takımın ikinci golüyle takımımızı Slovan Liberec karşısında iki bir öne geçirmeyi başardı. Artık maçta son saniyeler arkadaşlar, iki birlik üstünlüğümüz devam ediyor Slovan Liberec karşısında. Şimdi kim o? Roşka. Roşka saldı Kırtek. Kırtek ortaya çevirdi orada Rodolfo. Atiba Hutchinson saldı Cenk Tosun. Cenk ortaya Oğuzhan saldı Oğuzhan Pıjan'ın önüne, ancak kaleci çıktı ve topu aldı. Maçta artık son saniyeler bitti, bitecek diyebiliriz. Ve hakemin bitiş düdüğü geldi arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk galibiyetimizi Slovan Liberec karşısında almayı başardık. Ancak futbol olarak gerçekten ee, çok çok da iyi olduğumuz söylenemez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümümüzdeki üçüncü ve son maç Kayserispor deplasmanına çıkacağız. Kayserispor şu anda ligde sonuncu sırada, altı maçta bir puanları var sadece. Hiç galibiyetleri yok doğal olarak. Ee, bakalım Kayserispor deplasmanında şöyle bir dakika. Ee, istediğimizi alabilecek miyiz? Tamam, kadromuz tamamıyla az kadromuza çıkacağız. Ee, Andreas Beck'in yorgunluğu var. Onun yerine Serdar Kurtuluş'la başlayalım. Çok fazla zorlamayalım Andreas Beck'i. Ee, Kerim Frei'yi de Mustafa Pektemek yerine koyacağım oraya, tamamdır. Ee, Kayserispor karşısında da galibiyet alabilirsek arkadaşlar güzel bir galibiyet serisi yakalamış olacağız. Bakalım neler olacak. Ve maça biz başladık arkadaşlar. Atiba, Rodolfo saldı sağdı Serdar derken simülasyon girdi araya ve pozisyon falan yok size dedi. Dakikalar on bir oldu. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Kayseri Kadir Has Stadyumunda Kayserispor deplasmanındayız. Bakalım maç sonunda gülen taraf kim olacak? Şu ana kadar iki takımın da e, maç orta saha mücadelesi şeklinde geçiyor diyebilirim. İki takımın da tehlikeli denebilecek bir hata yok. Şimdi Simic. Diego Lopez tekrar Simic'e. Ancak Serdar araya girmeyi başardı derken top tekrar Diego Lopez'e geldi. Orada Derli vurdu. Avuta gitti top. Kayserispor gole çok yaklaştı ancak top az farkla avuta gitti. Artık ilk yarıda son saniyeler ve ilk yarıda gerçekten yok yani. E, pozisyon zenginliği açısından çok fazla pozisyon olan bir ilk yarı izlemedik. İkinci yarıya bakalım, biraz daha hücum ağırlıklı çıkıyoruz arkadaşlar. İkinci yarıda herhangi bir değişiklik yaratabilecek miyiz karşılaşmada?
Dakikalar altmış oldu arkadaşlar. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Şimdi Sosa ile serbest atışını kullandık. Oğuzhan kaptırdık topu. Derli şimdi. Derli. Derli orada tek başına. Oğuzhan sola geldi top. Şans da biraz Kayserispor'un yanında diyebiliriz arkadaşlar. Dönen topların hepsi Kayserispor futbolcunun ayaklarına gidiyor adeta. Diego Lopez. Sola sal Simic. Simic tekrar bomboş orada. Ortaya çevirdi. Kim o vurdu? Adnane Tikhadoini. Ay artık her neyse ne haltsa. Maalesef takımımız bir sıfır mağlup duruma düştü arkadaşlar. Bu kötü oldu gerçekten ee, bizim için diyebilirim. Şimdi Sosa'yı çıkartıyorum. Yerine Matheus Pereira'yı alıyorum oyuna. Bakalım sahaya bir e, ofansif alan taze bir kan soktuk. İnşallah takıma etkisi olur. Şimdi Pereira kaptırdı topumu ancak Atiba Kayserispor inanılmaz bir şeyle oynuyor. Şevkle <laughs> oynuyor diyebilirim size. E, şaldır şuldur kaldır uldur saldırıyorlar herifler. Mabialla ancak Pele girdi araya. Pıja. Atiba'ya top geçmedi Atiba'ya. Deniz, Diego Lopez, Derli'ye. Derli vurdu ve maalesef iki bir oldu arkadaşlar. Of of. Şöyle biraz daha dengeli, hani ofansif anlamda olabilecek e, her şeyi yapacağız artık arkadaşlar. Çok fazla artık yani iki sıfır oldu. Bu saatten sonra kaybedecek çok fazla bir şeyimiz yok. Dakikalar yetmiş dört oldu. Hala bir gol girişimimiz yok arkadaşlar. Herhangi bir hani yüzde yüz diyebileceğimiz ya da bir mutlak gol pozisyonu diyeceğimiz bir pozisyonumuz olmadı maalesef karşılaşmada. Orta sahada Oğuzhan Özyakup, yani şu profile bakıldığı zaman gerçekten niye böyle ee, kötü bir futbol sergiliyor anlayabilmiş değilim çok fazla. Antrenman olarak da e, ekstra antrenman yaptıralım. Daha sık orta sahada topu. Tamam.
Artık maçta son beş dakika gerçekten bizim için büyük bir sürpriz oldu arkadaşlar şu mağlubiyet. Ee, ilk iki maçta bölümümüzdeki ilk iki karşılaşmada aldığımız galibiyetin üstüne bu karşılaşmadan da galibiyetle ayrılabileceğimizi tahmin ediyordum, düşünüyordum, istiyordum. Ancak tabii ki her şey bizim istediğimiz gibi olmuyor. Ve karşılaşmanın son düdüğü geldi arkadaşlar. Maalesef, e, Kayserispor'a da iki sıfır mağlup olduk. Bu takım niye böyle arkadaşlar? Dediğim gibi bu, e, kariyeri birlikte oynuyoruz. Bana akıl verin. <laughs> Hani sizin önerilerinizi açığım demiştim daha önce de. O yüzden sizden, e, önerilerinizi bekliyorum bu konuda. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de o zaman sonunu getirelim hep birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Beşiktaş bölümümüzde görüşmek üzere. Beni özleyin, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.